Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ın ikinci bölümüyle beraber arkadaşlar. Fakat şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Ben yanlışlıkla silmişim arkadaşlar. Arkadaşlar, o yüzden yeni baştan başlayacağız. Ben bir tane survival oluşturdum. Zaten buydu işte arkadaşlar. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi burası ada ama arkadaşlar biraz dağlar falan var. Böyle bir işte böyle bir yer zaten arkadaşlar. Her yerim süt olmuş arkadaşlar. Eve gidelim arkadaşlar bir şuradan. Evimde böyle bir yer arkadaşlar. Böyle bir yer yapıp kendime maden gibi bir yer arkadaşlar. Evim, yatağım burada. Sularımızı bırakalım arkadaşlar. Oldu arkadaşlar. Gidelim arkadaşlar, hemen dönelim yine. Bakıyorum arkadaşlar, madene de ineceğim birazdan arkadaşlar. Şöyle kazalım arkadaşlar biraz. Aşağı doğru. Belki bir şey çıkar arkadaşlar. Kazıyoruz arkadaşlar birazcık. Arkadaşlar. Demir çıktı arkadaşlar. Şansımıza. Güzel oldu açıkçası.
Akşam olmuş arkadaşlar. Bir de Evet arkadaşlar, bir konuşmamışım arkadaşlar fazla. Ya, kafa gitmiş arkadaşlar benim burada. <laughs> İşte değişik. Hemen gidelim arkadaşlar. Iron zırh yapacağım arkadaşlar. Bunlarla Iron zırh olsun diyorum birazcık. Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyoruz. Kanala abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.